Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte aynı bir gittik ve aldığımız kırtasiye ürünlerini gösteriyorum. Bir poşet. Evet. Şu anda ilk şeyimizi gösteriyorum. İlk şeyimiz bu. Ve keçeli kalem. Hiç denemedim. Bir kapağını açtım sadece şöyle. Şimdi renklerini görme vakti. Siyah, kahverengi, kırmızı, mor, koyu mavi, açık mavi, koyu yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu, pembe, mor. Renklerimiz bunlar. Bunu şöyle kenara alalım. Ve şöyle yapışkanlı kağıtlar. Adını bilmiyorum. Yapışkanlı kağıtlar. Şuradan böyle defterler. Şöyle çizgili bakalım. Yine büyük. Bu birazcık daha büyük. Dış görünüşü şu. Bu da bu. Evet, arasındaki fark şu. Ve bu. Evet, sıradaki evet. Sıradaki ürünlerimiz ürünler ve kitap kaplamak için şey, adını unuttum. Aa, neyse boş verin. 3 paket. Evet, şu anda İlk önce bant, bir tane bant. Şeffaf. Bir fiş ve bir yumurta kalem. Yani yumurta kalem demişim. Ben biraz silgi. Böyle altında kalem tıraşlık yer var. Böyle açılıyor. İşte böyle açılıyor. Bunun burası da çıkıyor. Ben çıkar. Ha. İşte böyle. Bu da çıkıyor. Bu da çıkıyor. Bunu bütün parçalarını ayırıp size göstereceğim. Daha yeni aldık. Bu bozulmasın. Şimdi parçalarını birleştirme vakti. Evet. Böyle parçaları. Aldığımız yere geri takalım. Evet. Şeyleri ters takmışım. Hı. Tamam.
Ve gelelim. Heh. Evet. Kırmızı kalem dörtlü. Daha parçalarımız bitmedi. Bir de bu. Benim değil ha, benim değil. Yani her şey de benim değil. Ve burada 1, 2, 2, 4, 6. 6 tane defter. Of. Öyle yeşilinden kaç sayfalık? Yeşilinden 60 sayfalık. Şöyle çizgili. Bakın, inanmıyorsunuz. Şurada da 60 diye yazıyor. Ters mi tutmuş? Bunun bir dakika. Şu an, ha. Bu 60 sayfalık diye yazıyor. Bakın. Bu da yine aynı 80 sayfalık çizgili. Yeşil, turuncu ve mavi 80 sayfalık yine çizgili. Burada bir tane şey yalnız İngilizce ve bir tane sarı renkte 60 sayfalık kare. Bakın, göstereyim. Kare kare. Umarım gözüküyordur. Bu da 60. İnanmıyorsanız şurada altında da 60 yaprak diye yazıyor. Ve son olarak, yani son iki tane, merak etmeyin. Ama son üç tane istiyorum. Evet, 60 sayfalık kırmızı. Yine şey kareli. Kırmızı bir kitap. Ve son ikinci yine kareli. Şöyle kareli. Gri renkte 60'lık bir kitap. Evet ve günün son eşyasını gösteriyorum. O burada işte bu. İşte bu da benim kedim. Çok tatlı. Bir şaka yaptım. <laughs> Ya Mia kameranın önüne niye? <laughs> Kameranın önüne oturuyor. Kameranın önüne oturma kız. Ha, geliyor kameranın önüne yatma. Kameranın önüne yatıyor. Ne cevaptan ne cevap? Bırakalım. Neyse. Bu videodan da bu kadar olsun. Kısa bir video oldu biliyorum. Bu videodan da bu kadar olsun. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma hedefimiz 10.000 like ve 100 abone. <laughs> Mia.
Güzel. Hadi hepinize bay bay. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.